7 günlük esma zinciriyle mucizevi dilek çalışması. Sevgili canlar, her türlü hayırlı niyetiniz, dileğiniz, isteğiniz için yapabileceğiniz manevi bir terkip gelsin. Cumartesi günü uygulamaya başlıyoruz. Rabbimizin en güzel isimlerinle her güne özel sizlerle paylaşacağım ismi şerifleri 101 defa tesbihle çekiyoruz ve cumartesi başlayacağımız için çalışmamız cuma günü bitiyor olacak. Cuma günü de duasını yapıyoruz. Cumartesi günü Ya Rahman, Ya Rahim, Pazar Ya Vahid, Ya Ehad, Pazartesi Ya Samet, Ya Fert, Salı Ya Hay, Ya Kayyum, Çarşamba günü Ya Hannan, Ya Mennan, Perşembe günü Ya Zülcelali vel İkram, Cuma günü Ya Allah, Ya Hu. Cuma gününün esmalarını da 101 defa çekip tamamladıktan sonra gönlünüzden ne geçiyorsa dualarınızı yapabilirsiniz. Ya Mubdi adının hürmetine, bütüne katkı olması niyetiyle sevgilerimle.